Aşk bitince tabii ki boşanma çok doğal bir şey. Kimse de boşanmak için evlenmez. Ama burada Devrim Özkan'la bir ilişkiye giriyor ve hep de evlilik konuşuluyordu bu çift hakkında. Ne zaman evlenecekler, ne zaman evlenecekler? Bu ayrılık herkese sürpriz oldu ama en net örneğidir. Kocanızla, çocuğunuzla. Ee, ben de bazen dayanamıyorum. Oğlumu çok koyuyorum. Mesela koyduğum vakit gerçekten biz evde bir didişiyoruz, kavga ediyoruz. Ben bunu Eymen'de çok yaşıyorum. O yüzden siz de kocanızla yaşamamak için bence çok fazla göz önünde yaşamayın ilişkinizi.
Bir de ne biliyor musun? Enerji ve frekans ya her şey.
Evet.
Sen ona inanıyorsun diye o da seni buluyor.
Evet.
Öyle. Mesela şey desen, heh, yani tabii ki bunu bilinç olarak, beyin olarak yönetmemiz çok kolay bir şey değil.
Nazara gelir mi çocuk diyorsun, pat düşüyor.
Şimdi oturmuşsun Nur Tuğba oradan anlatması kolay diyenler olabilir ama şimdi mesela buna inanıyoruz ya. Kocamla fotoğraf koyacağım, kavga edeceğiz.
Evet.
Çocuğumu koyacağım, kavga edeceğiz. Ya da ne bileyim işimi paylaşacağım, nazar değecek. Bu tarz zihinle zaten onu yükleyince istesen de istemesen de oluyor.
Çağırıyorsun.
Tabii çağırıyorsun.
Ama onların çağırdığını düşünmüyorum. Direkt geldiler yani o kadar paylaşıma.
Geldi. <laughs> Kapıyı çalmış, merhaba ayrılık, merhaba diye.
Kapıyı çaldılar. Çünkü bak e, mesela bir futbolcunun film galalarına gitmesi, boy göstermesi çok kolay bir şey değildir. Çünkü en ufak kötü oynayışta o ilişkisine yorulur.
Evet.
E, işte küfürler, kıyametler biliyorsun maalesef yaşadıkları şeyler, gerçekler. O film galalarına kadar gitti. Torreiro her yerde destekledi. Devrim Özkan keza yine maçlara gitti. E, bu kadar göz önünde yaşayınca da maalesef artık beklenen final oldu. Ya evlilik olacaktı ya ayrılık. Onlar ayrılığı tercih etti.
Belli de olmaz, bakalım, göreceğiz.
Ama Devrim Özkan'ın şöyle bir açıklaması var. Bir programa konuk oluyor. Diyorlar işte ayrılığı soruyorlar. Diyor ki e, şöyle sebep söylemeyeyim ama kariyerinize her şekilde devam edin. Kimse engel olmasın tarzı bir şeyler söylüyor. Belki de işi bırakmasını istedi Torreiro. Gel dedi evimin kadını ol dedi mesela.
Bu da bir tercih. Yani istemiyorsa yapılabilecek bir şey yok.
Evet.
Ama ben de şuna çok karşıyım. Sen bir kadına ne şekilde aşık oldun? Oyuncuyken aşık oldun. Onun güzelliğine de aşık oldun. Bir paket değil doğru tabir ama onun kişilik özellikleri ve e, yaptıklarından bir tanesi de bu.
Evet.
Onun elinden onu alamazsın.
Ama erkeklerde var bu.
Olmaz. Hem de ne? Hepsinde var.
Erkek, evet hepsinde var. Yani seni ilk önce televiz- bizim mesleğimiz diye söylüyorum. Yoksa sizin de hani mesleğiniz neyse bankacıysanız bankacınız görüyor. Aa hayır diyor, sen evde oturacaksın, çalışmayacaksın. Ne oluyor sonra? Ekonomik sıkıntı.
Tabii.
Erkeğin eline bakmaya başlıyorsun. Ayrıldıktan sonra da bocalıyorsun. Ekonomik özgürlüğü her kadının olmalı. Net.
Kesinlikle aynı fikirdeyim.
Evet.
Aynı fikirdeyim. Bu tartışmaya açık bir konu değil. Şimdi çok başlığımız var, çok konumuz var. Magazine dair çok gelişmeler var. Şöyle bir tur yapalım.
Hadi.
Bakalım kimler kimler geliyor ekrana.
Tatlı.
Evet.
Ben en çok Meryem'i nerede sevdim biliyor musun?
Nerede?
O Ses Türkiye geçen sene yılbaşında.
Evet.
Ne kadar doğaldı, ne kadar tatlıydı. Yani de, de- mesela hep o konuşsun istiyorsun.
Hiç mesela sahtelik akmıyor, anladın mı?
Akmıyor, evet.
Bu doğallık o kadar geçiyor ki bazıları doğal olmak isterken sahtelik böyle pe- paçalarından akıyor ya, asla öyle bir şey.
Aynen.
Baksana evde ne yaparsanız sorusuna nasıl yanıt ver.
Bir, bir tane de şey vardı ya, bir tane ödül törenine çıktı. Orada da bir konuşma yapmıştı.
Hangisi?
Ee, hatırlamıyorum. O kadar çok ödül aldı ki onlardan bir tanesinde de konuşma yapmıştı. Ne demişti ya? Hatırlıyor musunuz? Onu bulabilir misin Yaşar? Çok zor bir şey istiyorum şu an ama.
<laughs> Ha, birkaç cümle söylesem bulurlar.
İşte e, cümleyi hatırlamaya çalışıyorum çünkü herkesin etmeyeceği cümlelerden bir tanesiydi.
Potları var canım, onu biliyoruz.
Çok çok pot kırmıştı ama çok tatlı.
Potları var.
Şimdi Meryem'in yerinde olsan sana soracağım. Çok zirvedesin, tamam mı? Herkes senden bahsediyor ve tükenmişlik sendromu yaşayıp bir anda seti, diğer çalışan ekipleri de mu- ekibi de muhtemelen bırakmak zorunda kalıyorsun. Bıra- ve bırakıyorsun, gidiyorsun Almanya'ya.
Evet.
Yapabilir miydin böyle bir şey?
Yapamazdım. Yapamazdım ya Ece. Bir şekilde başka şey, tabii ki e, o ruhsal boyutunu bilmiyorum. Çok büyük bir karar. Bak o zaman Muhteşem Yüzyıl zamanı, o günlerde trafik olmazdı.
Herkes ondan bahsediyor. Evet.
Gerçekten kimse sokağa çıkmazdı. Hani tabii yani yanlış hatırlamıyorsam iki yüz üç yüz ülkeye falan satıldı.
Yurt dışına satılmış bir proje. Evet.
Bayağı ülkeye satıldı. Efsane bir diziydi. Kaç sezon devam etti. Devam edeceği de kesindi. Ama nasıl bir duygu durumundaydı bilmiyorum. O dönem tükenmişlik sendromu diye bir şeyi hiçbirimiz bilmiyorduk. Artık neden yıldı, ne oldu? Hani aslında özel hayatında ne vardı? Bir sır, bilinmiyor. Ama bir şekilde ben şöyle düşünüyorum. Meryem Uzerli o zaman da sonuna kadar direnmiştir. Elinden gelen her şeyi yapmıştır. Ne böyle bir hani kariyeri bir çırpıda silip atmak istemiştir, ne de arkadaşlarını zor durumda bırakmak istemiştir ama mecbur kalmıştır. Yani dışarıdan davulun sesi hoş gelir. Şimdi ben yapmam diyorum ama yani gerçekten kadının acaba özelinde neler vardı? Onu bilmiyoruz hiçbirimiz.
Bunu Müjde Uzman da biliyorsun yaşadı aynı tükenmişlik sendromunu ve paylaştı.
Tabii.
Ben şöyle düşünüyorum, ben de ucundan kıyısından geçtiğim için o dönemlerin. Ee, ben mesela sabah program, televizyon programı yapıyordum. Oradan dizi setine gidiyordum ve e, ne olur artık hani beni yazmayın, dizide olmak istemiyorum.
Çok zor.
Zaten şeydim böyle evin kızı Yıldız Kenter'in torunu rolündeydim.
Ha.
E, bu duruma gelmiştim. İnsanlar şöyle dışarıdan gerçekten çok hoş görünüyor, çok büyük paralar kazanıyormuş, işte zaten şöhret içerisindesin, hani neyin tükenmişliği diyebiliyoruz.
Evet. Ama olabiliyor işte.
Ama şöyle bir şey var. O sırada inanın kimse özel hayatını yaşamıyor. Meryem Uzerli eminim ki saatlerce setlerdeydi. Ee, çok para kazanıyor olabilir ama dışarıda ne oluyor bilmiyorsun. Ne kadar ünlüsün bilmiyorsun, farkında değilsin. Bir de o dönem erkek arkadaşı biliyorsun yurt dışına kaçmıştı, dolandırıcı çıkmıştı galiba, öyle bir şey.
Evet, evet, evet.
Ve hamile kalmıştı, çocuğu doğurmak istedi. Bir sürü şey başına geldi. Müjde Uzman'da da o tükenmişlik sendromunu gördük. Kızılcık Şerbeti, Türkiye'nin en çok izlenen dizisi. Çok iyi bir roldesin. Orada herkes başrol. Bir anda diziden pat çıkıyorsun. Başka diziye gidiyorsun. Orada da mesela iki bölüm sonra kaldırılıyor o dizi. Aslında dışarıdan bakınca çok büyük riskler alıyorsun ama hayatında nasıl mutluysan öyle yaşamalısın.
Risk. Ben Meryem Uzerli'de şunu hissediyorum. Mesela kendi de söyledi ya. Hani evet şan şöhret çok güzel bir şey, para çok güzel bir şey ama o kapıyı kapattıktan sonra evine girince hiçbir şey umrunda değilmiş gibi.
Evet.
Kızları bak diyor ya ben mikili pijamamı giyiyorum diyor. Yemeğimi yap- yapıyorum diyor. Daha da detaylandırıyor yani onları bir daha söylemeyeyim. Belki hani onun için bu kadar önemli olmayabilir. <clears throat> Ne demek istediğimi anlatabildim inşallah.
Ama bunu Evet evet ama zaten bunun için işin içinde olanlar aynı şeyi düşünüyor.
Tabii, aynen.
Düşünsene Selena e, Gomez bile bir ara Türkiye'nin e, dü- pardon dünyanın en popüler isimlerinden, sosyal medyada en çok takipçisi olan bir şarkıcı. E, makyaj malzemeleri de var biliyorsunuz, makyaj ürünleri de var, kendi e, markasını yaptı. Ya dünyanın en çok kazananı.
Evet.
Ne yaptı? Sosyal medyaya ara verdi. Onun da belgeselini izlemiştim mesela.
Olabiliyor.
Onda da bir hastalık vardı. Ee, ve sabah mutsuz uyanıyordu. İşte Bella Hadid'de de yine bir hastalık var.
Evet.
Aslında ekran önünde olmanın, bu kadar çok seveninin olması ve eve gidince o yalnızlığı yaşamanın psikolojik sorunları inanın daha büyük bence.
Çok fazla. Mesela burada şimdi yeniden diziye girdi. Tekrar yani hani o, o Ses Türkiye'de zaten gördük. Bu arada reklam anlaşmaları konusunda dünyada çok önemli <laughs> isimlerden bir tanesi Meryem Uzerli.
Annem bayılıyor.
Bak mücevher firmalarıyla çalışıyor. Ya bir hani hatırlıyor musun Hollywood'da ünlü bir yüz estetikçisi vardı, ona gitti.
Ben de gittim ona.
Aa!
Evet. Ben siz, evet Simon bir şey, Kim Kardashian'ın doktoru diye.
Simona, Simon muydu, Simon muydu, neydi? Heh. Ne yaptırdın Ece?
Ya o sıra o ay söyleyeyim bak.
Reklam arasında mı konuşayım? Ne yapayım? Sustum, tamam.
O sıralar dolar bu kadar değil hanımlar. Bey, beyleri kenara koyuyorum.
Ay bir gittin, randevu aldın git. Bana bunlarla gel, anlat çabuk.
Ya gittim tamam, mavi tıklıyım ya.
Heh.
Ben dedim ki nasıl randevu al- alamam.
Tamam.
Kim Kardashian'ı, bütün o Kardashians'ları yeniden yaratan doktor diye söylüyorlar.
Evet.
Ay dedim ben de gideyim, merak ettim.
Hı.
Mavi tıklayayım, mesaj attım. Dedim işte hani randevu alacaktım, ben de buralardayım.
Ece bu arada D M'den biraz konuşur.
Evet ben birazcık oradan yürüyorum herkese.
<laughs>
<laughs> Haberiniz olsun ya, o benim. Ondan sonra bana hemen geri döndüler. Randevuyu verdiler. Yarın sabah işte gelin.
Ah.
O e, Kim Kardashian'ın doktoruna gittim. Beni küçük bir odaya aldılar. Bütün böyle herkes tek tek odalara alınıyor orada.
Türk var mıydı başka?
Yok o, o kimseyi görmüyorsun.
Ha, güzel.
Beverly Hills'te en güzel villayı almış adam zaten. O parayı.
E sen bunun için kalktın oraya gittin.
Hayır ben oradaydım zaten, gitmişken de gideyim dedim bari.
Oradaydın, tamam.
Bu kadar herkes bahsediyor. Sonra küçük küçük odalara giriyorsunuz. Böyle e, görüntüler var. Adamın işte yaptığı estetikleri falan görüyorsunuz. Ben de gitmişken parasını da bilmiyorum ya. Hadi bari botoks yaptırayım dedim. Bir bakayım ne oluyor.
İlk önce adam gelmeden evvel sana şey geliyor, post makinesi. Kredi kartını veriyorsun. İlk önce işlemden evvel çekiyorlar.
İşlemden önce. Ah.
Ne kadar çektiler biliyor musunuz? Üç...
Sormadın mı?
Ay sormadım ben o kadar, o sırada dolar bu kadar değil ama o kadar pahalı olduğunu da düşünüyorum. üç bin dolar. Bir botoks üç bin dolar. O Kim Kardashian'ın doktoru. Sana buradan yazıklar olsun.
Pes.
Haram zıkkım olsun <laughs> vermişim param.
Güzel oldu mu?
Hayır hayatım, hiçbir işe yaramadı. Bir ay sonra gitti zaten. Neyse üç bin doları verdim. Botoks yaptı, bir de hani mavi tıklıyım ve takipçim çok ya. Bir de dediler ki sosyal medya için çekebilir miyiz? Tabii ki çekemezsiniz. Para verdim dedim.
İyi demişsin.
İçimden de dedim, saydım. Ondan sonra benden sonra Meryem Uzerli gitmiş.
Hmm.
Meryem Uzerli'yi sosyal medyada da paylaştılar. Yani Meryem Uzerli bedava gidip de orada sponsor olmadı ona. Para veriyorsunuz. Bir de diyorlar ki sosyal medyada paylaşabiliyor musunuz?
Üstüne.
Paylaşıyorsunuz. Meryem Uzerli ona yaptırdı ama çok büyük para alıyor.
Ama Meryem Uzerli çok şey yaptırdı diye duyduk. Bir botoks falan değil o.
Sonra